Bu videoda bazı TwinCAT HMI objelerinin kullanımı gösterilecektir. İlk olarak önceden hazırladığım TwinCAT PLC projesini açtım. HMI projesinde elips objesinin rengini yine HMI projesindeki text box'a girilen sayıya göre değiştireceğiz ve bu sayıyı ColorID değişkenine yazdıracağız. Ayrıca PLC projesinde random üretilen F-number değişkenini ise Radial Gauge objesinde göstereceğiz. Önceki videoda HMI projesini Desktop View sayfasında tasarlamıştık. Bu projede ise iki farklı sayfa oluşturup bu sayfaları Desktop View'da çağıracağız. Sayfa eklemek için HMI projesine sağ tıklayıp Add New Item'ı seçiyorum. Açılan pencereden Content'i seçip sayfaya isim veriyorum. Şimdi aynı şekilde bir sayfa daha oluşturuyorum. Birinci sayfaya elips, text box ve buton objelerini ekliyorum. Elips objesinin properties'inden boyutunu değiştirerek daire şekline getiriyorum. Text box objesine girilen sayıyı ColorID değişkenine yazdırmak için bu objenin Events bölümünden OnTextChanged eventini seçiyorum. Write to Symbol action'ını ekliyorum. Create Data Binding diyerek değer yazmak istediğim değişken olan ColorID'yi seçiyorum. Value kısmına ise TextBox objesinin text'ini sürükle bırak yöntemiyle ekliyorum. Böylece eğer TextBox objesinin text'i değişirse bu değişim algılanacak ve nColorID değişkenine yazılacaktır. Butona basılınca ise TextBox objesine girilen sayıya göre elips objesinin rengi değişmelidir. İlk olarak butonun üzerinde gösterilmesini istediğim yazıyı yazıyorum. Daha sonrasında Event bölümünden OnPressed eventini seçiyorum. Condition action'ını sürükle bırak yöntemiyle ekliyorum. Artı işaretine basarak ihtiyacınıza göre condition ekleyebilirsiniz. If kutusuna TextBox objesinin text'ini sürükle bırak yöntemiyle ekliyorum.
Girilen değerin 1 olması durumunda elipsin kırmızı, 2 olması durumunda yeşil, 3 olması durumunda ise mavi olmasını istiyorum. Bu yüzden birinci condition text box objesinin 1'e eşit olması durumu olacaktır. Elipse kırmızı değerini atamak için ise Write the Symbol action'ını ekliyorum ve kutunun içine elipsin fill color özelliğini sürükle bırak yöntemiyle ekliyorum. Şimdi ise value kısmından kırmızı rengini seçiyorum. Yeşil ve mavi için de aynı şekilde diğer iki condition'ı oluşturuyorum. Else durumunda ise, yani text box'a 1, 2, 3 dışında bir değer girilirse elipsin rengi default değerine geri getirilecek şekilde bu durumu da oluşturuyorum. İkinci sayfaya Radial Gauge objesini ekliyorum. İlk olarak Common bölümündeki Value kısmında Create Data Binding diyerek PLC kodunda oluşturduğumuz random sayı değişkenini, yani fnumber'ı seçiyorum. Yine Common bölümünden Gauge'da gösterilecek min ve max değerleri ayarlayabilirsiniz. Value bölümünden Gauge'da gösterilecek renkleri ve bu renklerin gösterileceği değer aralığını da değiştirebilirsiniz. Ayrıca Unit bölümünden birim ekleyebilirsiniz. Oluşturduğumuz bu iki sayfayı görüntüleyebilmek için Desktop View sayfasını da çağırmamız gerekmektedir. Bu işlem için Desktop View'a Region objesini ekliyorum. Region objesinin konumunu ve boyutunu sayfaları görüntülemek istediğimiz alana göre ayarlıyorum. Gösterilecek sayfayı seçmek ve bu sayfalar arası geçiş yapabilmek için iki tane buton ekliyorum ve textlerini düzenliyorum. Butonun onPressed eventine Write the Symbol action'ını ekliyorum ve Region objesinin Target Content özelliğini kutuya sürükle bırak yöntemiyle ekliyorum. Birinci butona basılınca ilk sayfa açılsın istediğim için Value kısmından Page 1'i seçiyorum. Aynı işlemi ikinci butona basılınca ikinci sayfa açılacak şekilde yapıyorum.
Eğer HMI projesi ilk kez görüntülendiğinde Region'da belirli bir sayfa gösterilsin istiyorsak, Region objesinin Properties'inden Common bölümünden Target Content seçilmelidir. Page 1'i seçiyorum. Live View ile publish etmeden önce kontrollerinizi yapabilirsiniz. Artık projeyi publish edip browser'dan görüntüleyebiliriz. HMI projesini publish ediyorum. Text box'a farklı sayılar girerek rengin değiştiğini görebiliriz. Ayrıca Gauge'da F-number değişkeninin aldığı değerleri gözlemleyebiliyoruz.